Hepinize merhaba arkadaşlar. Şekerkız Ebrar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sabah rutinimi çekeceğim ama şu an karıştırıyorum. Yetişmek için. Dede. Zor yetiştim. Diğerlerini atmadın değil mi?
Attım.
Attın mı? Aa. Neyse. Tavukları yemlerken at gösteririz. Ay tavukları diyorum.
Kuşları mı?
He he.
Atayım biraz kızım.
Su nasıl fışkırtıyor ya? Kuşlar neredeydi? Ha, dur tavukları göster.
Gel bu tarafa.
Nasıl yiyorlar be? Tamamdır, artık kuşları atmaya gidiyoruz. Merhaba kuşlar.
Sularını verdik de.
Sularını verdik.
Yemlerini.
Buraya. Şimdi yemlerini veriyoruz. Dedem sularını verdi şimdi.
Tamam.
Ne güzeller ama ya. Ben şu beyazları çok sevdim. Çok tatlı beyaz olanlar. Şimdi şeylere de, köpeklere de atacağız yem. Nasıl kavga ediyorlar yemek için. Bunlara bakın. <laughs> Tavuklar da çok güzel aslında. Sabah bir defa abimle çıktığımızda şey yapmışlardı, kavga etmişlerdi. Bu asilimiz. Bu da hırçın olan mahusumuz. Hırçın değil mi? Şuna bak. Dedemin elindeki şeyi, kovayı gördün nasıl şey yapıyor.
Gel gel. Gel, mama getireyim de vereyim onu.
Ben mahusa girmem. Ben asile girerim. Mahusa girmeye korkuyorum. Yem odamız burası. Buradan şeylerin, köpeklerin, tavukların şey falan filan yemeklerini buradan veriyoruz. Mesela köpek yemeğini dedem buradan veriyor. Şundaki köpek de çok tatlı değil mi ya? Evet, şimdi çıkalım. Kapıyı örtelim. Merhaba. Çok güzel. Bunu yumuşum. Dede ama bu sefer kapıyı kilitle, ben tutamıyorum çünkü, tamam mı?
Hı hı.
Ben kaçayım. Çünkü korkuyorum. Hı, tamam. Bakın ne kadar tatlı. Şirnoz şey seni.
Şirin ya, çok şirin bu. Değil mi? Çok şirin. Nasıl yiyor oradan? <laughs> Asil, sana geliyorum. Merhaba. Merhaba. <laughs> Hadi şimdi Asil'e girelim. Hemen gelmeden. Ay tavuklar kavga ediyor bir de ya. Ona şey yapıyorum. Evet, merhaba. Aa! <laughs> Çok şirin ya bu. <laughs> Merhaba. Videoya alınıyorsun şu an. <laughs> Hiçbir şey anlamıyor. Ne oluyor, ne ediyor diyor şu anda da bu. Ne yapıyorsunuz, ne çekiyorsun diyor. <laughs> Ay. <laughs> Şöyle şöyle sallandı, şöyle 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 sallandı.
Dur.
Şimdi ellerimizi yıkamaya gidelim. Ben zaten tek bir elimi yıkadım.
Yemişi bitti, salacağız şimdi.
Evet. Aa, o tavuk uçtu.
Tavukları salacağız.
Tavukları salıyoruz. Şuna bakın nasıl çıkıyor. <laughs> Birbirlerine ama kavga ediyorlar. Niye onu anlamıyorum. Şimdi bunların hepsi çıkmıştır herhalde. Evet, hepsi çıkmış. Şimdi diğerlerini açalım. Sonra ellerimizi yıkayalım. Çünkü ben Mahus'a, ay Asil'e dokundum. Ancak karıştırıyorum. Hemen bitirmiş. Yani bitirmemiş de. Dede niye Asil'e az veriyoruz ama Mahus'a çok veriyoruz? Hadi bakalım.
Az yiyor kızım.
Yaşasın. Horoz çıkmadı. O da çıksın. Bizden korkuyor. <gasps> Civcivler çok şirinler. Çok şirinler. Şuna bakın. Buradan bir tanesini tutup. Dede bunlar dışarı çıkacak. He tamam. Uzaklaşalım. Şöyle dışarıya çıksınlar onlar. Korkuyorlar tabii, çıkmıyorlar. Mesela annesinin tüyleri kabardı. Ne yaptı o ya? Neyse. Şu tavuğa bakın nasıl yiyor.
Yeter on dakika.
Nereye gideceğini şaşırdı tavuk ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şu parkta bitiriş yapayım. Şuraya oturalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Ee, bunun rutinin akşam rutin de gelecek. O yüzden videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Kapandı mı?